Türkiye Prestij Ödülleri kaldığı yerden devam ediyor. Yanımda yılın başarı ödülüne layık görülen Seren Hanım var. Hoş geldiniz Seren Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Çok güzel görünüyorsun.
Siz de harika gözüküyorsunuz her zamanki gibi.
Teşekkür ederim.
Ödülünüz için tebrik ediyorum. Duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum kısaca.
Yani bu ödülü her zaman duyuyordum ve bu yıl bu gecenin bir parçası olduğum için çok mutlu oldum. Ve gurur verici. Bu ödüle beni de layık gördükleri için çok mutluyum. Pulim bana çok şans getirdi. Onun sayesinde güzel başarılar elde ettim.
O kadar güzel, o kadar güzel ki dinlemeye doyamıyoruz zaten.
Teşekkür ederim. Yani Pulim dışında 7 şarkım daha var ama her ödül töreninde Pulim istendiği için Pulim söylüyorum. Ben de bıkmadan artık okuyabiliyorum yani. O yüzden güzel. Her şey.
Gerçekten çok özel ve çok değerli isimlerden birisiniz. Bu gece de gerçekten ödülü sonuna kadar hak eden başarılı isimler aldı.
Ne yapıyorsun sen?
Siz de bunlardan birisiniz. Başarınızı neye borçlusunuz acaba?
Saat yarım saat sonra eve geç.
Yani ben çocukluğumdan beri bu mesleği istiyordum.
Hadi bakalım.
O yüzden inandığım için bu mesleği yapıyorum. İnandığımız sürece aslında başaramayacağımız bir şey yok. Ve müziğin de sonu yok. Ben hani evet yaptım diyemiyorum. Çünkü daha çok söylemek istediğim şarkı var, mutlu etmek istediğim insan var. O yüzden başarı inanmaktan geçiyor.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Peki son olarak çok merak ettim bunu. Söylemeyi çok istiyorum dediğiniz bir şarkı var mı? Bu şarkıyı yapmalıyım ben, çıkarmalıyım dediğiniz. Plan için sormuyorum, aklıma geldi. Sizin için özel olan bir şarkıyı merak ettim açıkçası.
Aslında yapmak istiyorum dediğim bir şarkı yok. Ama okumaktan keyif aldığım bir şarkı diyeyim. Çünkü şu an hiç aklıma gelmedi. Yalnızlık Senfonisi'ni çok okumaktan da çok keyif alıyorum.
Çok severim. Ve sizin sesinizin rengine de inanılmaz yakışacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Belki ileride Seren Uzun'a gecemize şeref kattığı için, bu ödülü sonuna kadar hak ettiği için ve bizlerle birlikte olduğu için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Her şeyi konuştuk. <laughs> Ben teşekkür ederim. İnşallah tekrar seninle de karşılaşırız. Tanıdığım yüzleri görmek beni çok mutlu ediyor.
Ben de öyle. Gerçekten burada olman, o güzel sesini duymamız gecemize büyük bir fark ve şeref verdi Seren'cim.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle daha nice ödüller seninle olsun. Nicelerini hak ediyorsun.